Sevgili partnerim dermatoloji uzmanı Doktor Murat Küçüktaş'la saç ekimini A'dan Z'ye işliyoruz. Şimdi bugün farklı bir açıdan bakacağız. Kendisi saç ekiminde şehir efsaneleri dedi. Biz de saç ekiminde doğru bilinen yanlışlar dedik. Bakalım neymiş bunlar, hep birlikte öğrenelim.
Şimdi hastalarımızı ve izleyenlerimizi bilgilendirmek adına söylüyorum. Şimdi bu konu çok fazla suistimal açık bir konu saç ekimi. Özellikle merdiven altı çok fazla var. Merdiven altı uygulama. Hastalara reklam verirken de hedef kitle genelde şu tabirleri kullanıyorlar. Mesela bunlardan en sık rastladığımız şu: sınırsız greft. Şimdi böyle tabii böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü kökleri aldığınız yerde sınırlı sayıda bir saç var. Yani sınırlı bir alandan sınırsız sayıda greft alamazsınız. Hastalarımız lütfen bunlara kanmasınlar.
Fizyolojik olarak mümkün değil yani.
Tabii doğal olarak mümkün değil. Çünkü bazen o reklamlara kanıp gelip bize direkt şöyle söylüyorlar. İşte hocam ben 15.000 greft ektirmek istiyorum. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü zaten alacağımız <laughs> yerde ki greft sayısı belli.
Öyle bir şey yok.
Yani oradan alabileceğiniz bir sayı var. Onu alabiliyorsunuz. Biz buna donör kapasite diyoruz. Donör kapasite dediğimiz alanda donör bölgeden oradaki izin belli olmayacak şekilde alabileceğiniz maksimum sayıdır. İkinci yanlış bilinen şey şu. Şimdi kökleri aldığımız yerde tabii ki tekrar saç çıkmıyor. Çünkü biz onu köküyle beraber alıyoruz. Hastalara bunu söylediğimiz zaman nasıl yani? Aldığınız yere tekrar kök çıkmayacak mı? Biz çıkacak zannediyorduk diyorlar. Bu da yine reklamların aldatmacısı. Bu da böyle bir şey de söz konusu değil. Yani sınırsız greft söz konusu değil. Aldığımız yerden tekrar saç çıkması söz konusu değil. İşte işin ustalık noktası da hekimlik sanatı da burada devreye giriyor. Kökleri aldığınız yerden öyle bir simetride alıyorsunuz ki aldığınız yerde iz kalmaması gerekiyor. Belli bir oranda almanız lazım. Limitler dahilinde.
Ki bu da ne kadar, yani yaklaşık bir kök söyleyelim, hani alt limit, üst limit neyse bilsin izleyicilerimiz.
Tabii yani şöyle ortalama kafa genişliğine sahip birinde, yani benimki gibi düşünün. Biraz ben belki koca kafa <laughs> olabilirim ama
Yok, bence daha minyonsunuz, tam tersi gibi geldi bu.
benimki gibi düşünelim ve ortalama saç sıklığına sahip birinde, bu da şöyle düşünelim bunda. Santimetre karede 60-65 greft, yani 100-150 saç teli olarak düşünelim. Böyle birinde bizim donor safe dediğimiz, yani güvenli donor bölge, bu da ayrı bir şey efsanesi bu arada. Hani son evre bir kellik gibi düşünün erkek tipinde en son aşağı indiği nokta. Yani bu hemen hemen iki kulak arkasına bölgeye denk geliyor.
Evet.
O bölgenin dışındaki saçlar alınmaması gereken saçlar zaten. Çünkü onlar kalıcı saçlar değil. Yani güvenli donor alanda benimki gibi kafaya sahip birinde ve saç sıklığına sahip birinde yaklaşık olarak 16-17 bin greft var.
Hı hı.
Biz bunun maksimum matematiksel olarak hesaplarsak 3'te 1'ini alabiliriz. Yani maksimum %38-39'unu alabiliyoruz.
Tabii.
Bu rakamın üstüne çıktığımız zaman aldığımız bölgede kalıcı boşluklar oluşur. O zaman da bir yeri yaparken bir yeri bozmuş oluruz.
Tabii.
Bu da doğru bir şey değil. Özellikle genç yaşta saç ekimi yaptıran hastalarda bunu çok sık görüyoruz. Donör bölgeleri hasarlanmış, haraplanmış. İlerleyen yıllarda ikinci ve üçüncü bir ekime ihtiyaç duyduklarında donör bölgede yeterli sayıda greft kalmıyor. O yüzden muhakkak uzman ellere emanet etmeleri gerekir.
Doğru bir hesaplama, doğru bir donör kapasitesi hesaplaması gerekiyor ve muhakkak güvenli donör alanı içinde kalınması gerekiyor. Bu önemli. Bir diğer şehir efsanesi şu, alınan saç kökleri dökülür mü? Ömür boyu kalıcı mıdır? İşte uzatabilir miyiz? Kendi saçımız gibi midir? Gibisinden.
Boyatabilir miyiz falan filan.
Tabii de boyatabilir miyiz? Doğru alandan kuralına göre alındığı zaman ömür boyu kalırlar ama diğer güvenli alan dışına çıkıldığı zaman, alındığı zaman, yani androjenik dediğimiz köklerden alındığı zaman ömür boyu kalıcı olmazlar. Bu konudaki son bir şehir efsanesi de şu. Hocam bir başkasından aldığımız saçı eksek eğer tutar mı?
Aa, yok artık.
Şimdi bunu aynı bir organ nakli gibi düşünelim. Saç sonuçta mini bir organ, köküyle beraber mini bir organ. Aynı böbrek nakli gibi, organ nakli gibi. Doku uyumu olan birini bulursanız ondan alıp ona ekersiniz, tutar. Ama ekim sonrası tıpkı o nakilli hastalarda olduğu gibi bir yıl takılan organı vücut reddetmesin diye bağışıklık sistemi baskılayıcı ilaçlar kullanırız. Saç için de bunu kullanmak çok doğru değil. Çünkü o kullandığımız ilaçlar genel vücudun bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar olduğu için genel sisteme zarar verir. Tıbbın da ana kuralı primer, birinci kuralı önce zarar verme.
Tabii.
Sonuçta saç da aksesuar bir organ. Hani karaciğer böbrek gibi değil. Karaciğer ve böbreksiz yaşayamayız ama evet saçsız yaşayabiliriz.
Hayati organ değil sonuçta.
O yüzden bir başkasının saçını bir başkasına almak, ekmek etik olarak doğru değildir.
O zaman ben de tek bir soru sorayım. Donör bölge yetersizse başka bir yerden alınabiliyor mu?
Evet, body hair transfer dediğimiz bir şey var. Diğer vücut kıllarından alınabilir. Zorda kaldığımız durumlarda özellikle görünen alan değil de arka taraflarda kullanabiliriz.
Bunu da öğrendik. Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. İnşallah önümüzdeki hafta yine aynı saatte TV8 ekranlarında tekrar buluşuyoruz.
Hoşça kalın, hepinize iyi hafta sonları dilerim.